Sual. Cennette müjdelenmiş ve Peygamber Efendimizin halifeleri olan dört büyük zatı sevmeyen, buğz edenler oluyor. Bunların bu durumu imanlarına etkiler mi, ahiretteki durumları nice olur? Cevap. Bu konuda Menâkıb-ı Çihar Yari Güzin kitabında deniyor ki, Rükneddin Ahmed bin Cürcani Hazretleri, Abdullah bin Ömer Hazretlerinden rivayet etmiştir. Resulullah Efendimiz buyurdular ki, Zaman ve mekandan mukaddes, kemiyet ve keyfiyetten münezzeh olan Allahü Teala, Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali'nin sevgisini sizin üzerinize farz etmiştir. Nasıl ki, namazı ve zekatı, orucu ve haccı farz etmiştir. Nasıl ki vücutlarınız namazın, zekatın ve orucun, haccın şerefi ile şereflenir ise, kalpleriniz de Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali Hazretlerinin muhabbetleri ile süslenir, şerefli olur. Egah uyanık olunuz. Her kim benim ümmetimden, bedeniyle namaz kılar, eliyle zekat verir, ağzı ile oruç tutar ve ayağı ile hacca gider, Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali'yi kalbiyle dost edinir, o kimse Allahü Teala huzurunda, Cebrail ve Mikail aleyhisselam gibidir. Her kim namaz kılar, zekat verir, oruç tutar, hakseder ve lakin, gönlü ile Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali'yi, radıyallahu teala anhüm. Sevmezse o kimse Allahü Teala dergahında iblis gibidir ve iblisten kötü ve melundur. Allahü Teala muhafaza etsin. Eğer bir kimse, cehalet ve tembellikten dolayı ömrü boyunca az ibadet işlemiş ve şartlarını yerine getirememiş olsa, kalbiyle bu dört serveri sevse, sonunda cennete gider. Eğer bir kimse Nuh ve Lokman hazretlerinin ömrü kadar yaşayıp, her saatinde bir çeşit hizmet ve taat işlese, kalbinde bu çihar yari güzin, bir zerre buğuz olsa, cehenneme gider. Sonunda, bin sene taat ve ibadet, bir zerre sevilenlere buz ile faydasız hale gelip, cehennemlik olur. Bin sene boyunca hata ve masiyet, günah işlese, bir zerre çihari yare sevgiyle cennetlik olur tabiatıyla ehli sünnet itikadında olanların günahından iman ve tevhid, saadet kokusu gelir. Bidat fırkasında olanların taat ve ibadetinden küfür, ilhad ve şekavet kokusu gelir. Hazreti Ebu Bekir namaza, Hazreti Ömer zekata, Hazreti Osman oruca, Hazreti Ali ise hacca benzer. Senin de böyle bilmen lazımdır. Neticesinde iyilik bulursun. 15 Aralık 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü